Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümü fragmanı çıktı biliyorsunuz. Bu cuma mutlaka izlemelisiniz. Evet arkadaşlar, siz şu görüntülerde Doğukan Güngör tarafından paylaşılan Kızılcık Şerbeti'nin fragmanıydı. Biliyorsunuz Doğukan Güngör yani Fatih bu cuma Görkem ile evleniyor ve Görkem ile evlenen Fatih'in Doğa haberdar olması için Fatih gerçekleri söylüyor. Ve biliyorsunuz Fatih Doğa'nın karşılaşması oluyor. Ve Doğa Fatih'e gerçekten onu seviyor musun sorusuna cevabını bilmiyoruz. Bu cuma izlerseniz inşallah güzel bölümünün gerçeklerini görmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, Kıvılcım düğünü salonuna basıyor ve gerçekleri Doğa'da hamile olduğunu ve herkese söylüyor. Bu haberin ardından Alev geliyor. Alev aslında ne söyleyecek? Doğa'nın benim düşündüğüm kadarıyla ve duyduğum habere diyebilirim ki aslında hamile olan Doğa değil Alev. Evet arkadaşlar, bu haberler geliyor. İnşallah bu cuma izlersiniz. Doğru haberleri ben de siz de görmüş olacağız. Benim düşüncelerimle Alev gerçekleri hemen Kıvılcım.